Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videolarımı sizler için düzenle düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. O zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Yeşilçam dizisinden Çağatay Ulusoy yeni, yeni görüntülerini paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve oluyorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.